Merhaba arkadaşlar, bu makası yapacaksın vardı. Ee, bugün sizlerle beraber e, kargo geldi.
Sen video çekmezsen ben de
Ve bunları açacağız. Ben birazını burada açmıştım arkadaşlar. Tabii kalemler. Bunun mavisi var arkadaşlar. Böyle. Bunun mavisi de şöyle. Ben bunu zar zor soktuğum için ilk önce bunu gösterdim arkadaşlar. Aslında en en son şey yapacaktım arkadaşlar. En son koymayı düşünüyordum ama maalesef yani en son gösterecektim bunu ama ben dayanamadım. Bu arada şöyle kırmızı kalemlerimiz var. Bunlar kolay çıktığı için böyle Arda'nınkini almışım arkadaşlar. Yani kardeşimin. Ya da kardeşim burada arkadaşlar. Ne yapıyorum ya? Ne oldu neyse. Bu böyle bir kırmızı kalem arkadaşlar. Bunun ucu yok. Hmm. Arkadaşlar böyle ışık kalemlerimiz var. Ve arkadaşlar böyle kalemlerimiz var ve bunda turkuaz var arkadaşlar. Turkuaz var. Pardon, şuymuş turkuaz. Bazılarını ben şimdi makasa ihtiyacımız olacak. Bunlar silgi arkadaşlar. Hemen açayım. Böyle silgi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bundan bir tane daha vardı arkadaşlar. Poşetin ha, şurada arkadaşlar. Bunu daha güzel paketlemişim. O yüzden şuradan açacağım diye planlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bunda da böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar size kitaplarımı tanıtmak istiyorum.
Aram Bey.
İsimlerini ben size okuyacağım. Muzaffer İzgi Ekmek Parçası. Sonra Kabuş Makinesi.
Bak Arap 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 Arap.
Kabuş Makinesi. Şöyle koyayım. seksen günde devri alem var.
O benim.
Göstereyim arkadaşlar. Bunlar da benim Cin Göz
Damla o seksen günde devre alem benimdir.
Rec Recai. Tamam. Cin Göz Recai. Bunlar iki tane var ve bunlar e, başka kitap arkadaşlar. Böyle kitaplarımız var. Bunları hemen yana alıyorum arkadaşlar. Çünkü çok hızlı olmak istiyorum. Burada Arda'nın şöyle bir defteri var. Spiderman'li ve arkası şeffaf arkadaşlar. Arkadaşlar bunları göstereyim. Şöyle. Böyle test kitaplarımız arkadaşlar. Bu üçüncü sınıf Arda'nın.
<laughs> Şu an burada dördüncü sınıf ben. Sonra son iki şeyimiz kaldı arkadaşlar ve bu iki şeyimiz de yani gösteriyorum.
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Şöyle kelebek arkadaşlar. Sonra bir tane daha var. O da şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Arda'yı yine şeffaf çıktı böyle ama arkası şeffaf değil arkadaşlar. Ama böyle elleseniz mesela benimki şeffaf değil ama Arda'nınki güzel.
Ama yeter arkadaş.
Hmm, arkadaşlar şimdi biz e, bunları açtık, tanıttık. Ne yapalım? Yani ben şu an düşünüyorum düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar.
Dayıoğlu.
Yorumlarım kapalı olacak yine çünkü ben yorum açmayı bilmiyorum ve asla da bilmeyeceğim.
Ben buraya getireceğim kamerayı.
Ama karakter sonra gösteririz arkadaşlar.
Karakterlerimi göstereyim.
Belki de bundan sonra
Arkadaşlar Leon'un bile var.
belki bundan sonra bu videodan bu videodan sonra arkadaşlar Arda bir sus herhalde.
Ru. mister P. B P.
Ha arkadaşlar bu arada başka şeyler daha gösterecektim.
Amber falan yok yani.
Öyle bir şey alakası yok. Bir de şöyle ayakkabılarım. Bu benim ayakkabım arkadaşlar. Pembe. Biraz koyu açık fark etmiyor. Burada Arda'nın. Burada kırmızılar var. Burada turuncu gösteriliyor ama böyle arkadaşlar. Ve ben burada yani tanıttıklarım şöyle şuralarda. Şimdi ben onları toplayacağım. Ve Arda benim gibi Arda ile benimkini ayıracağım. Bunları niye yaptım anlamadım. Direkt gösterebilirim aslında. Ama öyle heyecanla böyle göstermek istediğim için paketledim arkadaşlar. Ve ben bu paketlemeyi daha güzel yaptım. Bilmiyorum, belki e, yarın sizinle test çözeriz. Arda'nınkileri ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü Arda, bu arada arkadaşlar Arda hiç ders yapmayı sevmeyen bir insan. Arkadaşlar Arda ders yapmayı sevmiyor arkadaşlar.
En sevmediğim hayat bilgisi ve Türkçe.
Aynen arkadaşlar. Hayat bilgisi ve Türkçe ama mesela
En sevmediğim dersler. En sevdiğim ders matematik, bu kadar arkadaş. Ve beden eğitimi.
arkadaşlar şimdi en sevmediği ders söyleyeyim arkadaşlar. Türkçe ile hayat bilgisi ama matematik ve beden eğitimini çok seviyormuş arkadaşlar. Çünkü ona beden eğitimi arkadaşlar. Şimdi Arda'nınkileri
Ben beden eğitimine bayılıyorum. Sen ne diyorsun?
hmm.
Ya sürgün kişi gelmiş ya. Onunla oynamaz ki.
Arkadaşlar şimdi Arda'ya şu silgiyi koyuyorum. Şunu açma, açamadım arkadaşlar.
Aslında makas var diyorsunuz ama makasım şu an kayboldu.
Lan getirsene ya.
<laughs> Buldum.
Lan getirsene.
Bekle, bekle bu videodan sonra Arda.
Daha hayır hayır.
Arda videodan sonra.
Karakterlerimi gösterip hangisini e, isterdiniz derdi diyecektim.
Bekle. Arkadaşlar bu arada ben şimdi bunları koyacağım da. Aslında arkadaşlar bunları da kalem kutu yapabilirsin ben. Yani yaparım da. Mesela arkadaşlar
Colette.
aslında büyük bir kalem kutu ihtiyacım var. Mesela şunun gibi.
Biliyorum ben ya. Colette.
Ama olmaz arkadaşlar. Yani düşe, yani çantamızdan düşebilme ihtimali yüzde yüzdür.
Ya bu oyunda illa ki koymak şart mı ya?
Şunu açıyorum arkadaşlar şöyle. <laughs> Arkadaşlar böyle kestim. Ve fare gibi açtım arkadaşlar. Arda'nınkileri verdim arkadaşlar. Arda'nınkileri şimdi kaldırıyorum. Kaldırırken de ben kendimkileri alıyorum arkadaşlar.
Sakın atma.
Bu arada arkadaşlar siz yorumlara yazamıyorsunuz ama videoyu izleyip de abone olamıyorsunuz.
Ya gerizekalı onu al da bari.
Onu da biliyorum arkadaşlar. Ama bu videolar yeni arkadaşlar ve bu yeni videolarım olduğum için lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da hazırladım. Belki bugün size kitap okuyabilirim, bilmiyorum ama herhangi bir tarzda bir şey yapabilirim. Mesela ben de oyuna gireceğim arkadaşlar. Arda ile beraber oyun oynayacağız. Mesela şu an bu poşeti ben oynayacağım.
Ya sen de oynasana ya.
Ama olmaz ki.
Hayır, Colette hepsi de.
Olmaz ki. Video çekiyorum arkadaşlar. Video çektiğimde maalesef olmaz. Ben bunları kapatacağım.
Lan Colette'e gidip öldürürüm.
Arkadaşlar bay bay.
Ya Dynamite'da şey var ya.
İyi akşamlar. Görüşürüz.